Selam Lemur severler.
Beyblade demiş.
3 yıllık bir
O galiba ilk videoydu. Bu ikincisi.
aranın göre
Bak bir şeyleri değiştirmiş.
böceği yene... Ay gidiyorum galiba. Hadi be, hadi be, hadi. Yendi lan.
Kim yendi?
Ben yendim.
Hayır, ben görmedim.
Ben nasıl görmedin?
Gözüm kapalıydı.
3 tane içerik üretiyor.
Kim?
Hindistan'ın festivali bu.
Ha.
Holi.
Sezar.
2, 1.
Bak bu güzel olabilir.
Harbi güzel gözüküyor.
Yarrak gibi. <laughs>
Kameranın FPS'i mi çok şey kalıyor yani? Çok yavaşlatmıyor gibi herhalde ya.
Çok yavaşlatmıyor. Görüntü kalitesi düşmesin diye yavaşlatmıyor gibime geliyor.
Evet.
Tam 3.
Başka ne yapmışlar?
Hayır.
Ney?
Ateş gördüm ben.
Kaçırmayalım.
Hiç zıplamıyor bu arada ama bayağı havalı gibi duruyor. Neler yapıyorsun ama
Allah.
Biz de tepsiye su doldururduk, öyle oynardık be.
3, 2, 1.
<laughs>
Aa bak bu daha yavaş mesela.
Evet.
Şunda
Aa bak bu güzel gözüküyor.
Baksana ne güzel ya.
Oğlum bundan video girişi yaparsın abi.
Çok tatlı gözüküyor şu an abi.
şu an çok acayip
Yaparsın. Çok güzel olmuş bu.
gözüküyor da daha fazla karıştırmalı mıyım? Beyblade'ler karıştırmalı mı?
Beyblade'ler karıştırmalı.
Bu arada ben senin fark etmediğin bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Gerçek El Süleyman buradaymış.
Öyle miydi? Hayır ya.
Evet, siyah olan.
Öyle mi?
Bu değil mi işte?
Bence diğeridir ya.
Hepsini
Dur bakayım.
Yani.
kazandım.
Çok güzel çekiyor ya.
Bak mesela şunların bu 4 sene direkt hardcore mu başladı?
Dök.
Aa bak alevi yak.
Hah yandı. 3, 2, 1.
Ne yapıyorsunuz lan?
O alev alırsınız la.
Oy.
Oy.
Bu iyi, bu iyi.
Aa, var mı çok iyi.
Hemen araya bir iki sucuk.
Nasıl gözüküyor? Oo, bir şeyler olmaya başladı.
<laughs> Bu harbi efekt gibi olmuş.
Bakayım. Az pişmiş mi seversin?
Ben orta seviyorum. Oğlum yanıyor hala, dikkat et.
Tam sana göre.
Şimdi biraz benzin.
Korkak alıştırma elini abi, sık sık.
Hep öyle diyorsun, ondan sonra fazla koyduk fazla koyduk diyorsun.
Sık abi sık, bir şey olmaz. Tamam yeter ya, fazla koydun yine. <laughs>
Nitro.
Oha, bomba hazırlıyor.
Ben yalnız yine aynı şeyi atacağım. Umarım bu sefer tuttururum.
Ben de şu yenilerden bir tanesini atacağım. Bunun adı Çorum leblebisi.
Videodan önce dedim ki ben bir tanesinin ismini Çorum Leblebisi koyacağım dedim. Gitti çaldı ya. Al bunun adı da acılı leblebi.
50 lira döktü oraya değil mi?
Bu sanki daha yüksek yanıyor böyle.
Çünkü içinde iki tane benzin var.
Ha.
3, 2, 1.
Ya benimki yine gitti dışarı abi ya.
Sen bu işi beceremiyorsun.
Oo, bu iyi bak.
Baksana üzerindeki şeylere, kıvılcımlara.
Kıvılcım mıvılcım da çıkarıyor.
Efekttir la o, gerçek mi?
Eğer böyle bir şey efekt attıysa büyük söverim ha. Yok lan, orijinalli böyle bir şey efekt atamaz zaten o kadar.
Hayır oğlum, ne efekti, kıvılcımdır la.
Efekt galiba ya. <laughs> Bir dakika, anlamadım.
Çok iyi.
Harbi çok iyi. Oo!
Bak çatır diyor, çatır diyor.
<laughs> Efekt değil abi.
Evet, çatırdı.
<laughs>
Muhteşem oldu. Bir şeyler fırlıyor. Yaklaşma.
Oy çok güzel.
Beyblade parçaları koptu abi.
Ya ben zaten en başta kazandım. Bunu kazandım olarak sayıyorum.
Şimdi ben işini atmış olsaydım kazanamayabilirdim.
Abi Tarkov oyuna gir diye biri donate atmış. Tarkov oyuna gir adam. Oyuna girmiyor ya. Tarkov oyuna gir. Ne diyorsun lan? Abi sizin ağır çekim videoları böyle olmalı demiş. Nasıl olmalı? Ben tahmin ettim şu an ne tarz şeyler.
Slow mo guys geliyor gibi.
Bu onlar mı? Ya vardı ya bir tipler. Değişik değişik.
Ha işte slow mo guys ya, o adamlar bayağı.